Selam. Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Star'da yine Türkiye'de ilkleri yapmak için bir numarayız. Granny biliyorsunuz değil mi Granny? Granny ne oldu biliyor musunuz? Frozen oldu. Elsa. Elsa'yı Granny... Elsa kıyafeti giydirdik arkadaşlar Granny'e. Yani deli bizim şey büyük annemize ee, Elsa kıyafeti giydirdik arkadaşlar. Çok ilginç. <laughs> Elsa modunda oynayacağız. Normal mi easy mi oynayalım? Bence easy oynayalım çünkü çok yani birazcık zor. Darker modunu oynamayacağım. Size Granny'nin e, Elsa şeyini göstereceğim. Kıyafetini göstereceğim. Harika. <laughs> Elsa kıyafeti giydirdik ya. Böyle bir şey olabilir mi? Gün bir. Birinci gündeyiz arkadaşlar. Yine uyandık. Her yer Frozen <laughs> arkadaşlar. Her yer Elsa. Bakın bakın burada ne var? Elsa var. Elsa. Açıyoruz kapıyı. Sessizce ilerleyeceğiz. Buralarda bir şey var mı? Ha, buraya saklanabiliyorduk değil mi biz? Aha! Oo! Arkadaşlar geliyor geliyor, kaç kaç kaç. Nereye gideyim? Şuraya mı gideyim? Üst kata çıkalım. Üst katta ne var? Oo, bu neymiş ya? Nereye geldik? Hayır! Düştüm, aşağıya düştüm. Öldüm. Eyvah eyvah. İkinci gündeyiz. Elsa'yı gördünüz değil mi? Elsa kıyafeti. Granny'e Elsa kıyafeti giydirdim. Hadi bakayım. İlerliyoruz, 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 ilerliyoruz. Hemen ilerleyeceğiz. Şurada vazoyu alabiliyor muyuz acaba? Ha, vazoyu alıyoruz ama vazo yüzümü kaplıyor. E, kapı kilitli. Gidiş nereden? Arkadaşlar kapı kilitli. Nereden gideceğim? Çekmecelere bakalım. Anahtar var mı? Anahtar yok. E, kaldık burada. Bir dakika. Ha, sensitivity'yi ayarlayabiliyoruz. Birazcık daha şey yapalım. Heh. Çok iyi oldu ya. Birazcık daha arttırdım. E, anahtar yok arkadaşlar. Anahtar nerede? Ha, saklandım içine. Altına saklandım arkadaşlar, altına. Yatağın altına girdim. Oo. Elsa kıyafeti çok yakışmış ya. <laughs> Elsa kıyafetine baksana, saçları falan da var ha arkasında. Saçı falan da var.
Alt kata ineceğim arkadaşlar. Oo, kapan koymuş. Bak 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 bak. Bak buraya da kapan koyuyor. Vay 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 vay. Neyse dolaplara girelim burada. Burada ne var? Dolaplarda hiçbir şey yok. Bize şey lazım. Şuna bakalım bir de. Şuna bakalım. Arkama falan da bakayım da gelebilir arada. Arkadaşlar Granny'de nasıl bir görev yapıyorduk bilginiz var mı? Shotgun. Shotgun mı diyor? Nerede ki acaba? Oo, burada. Ha, buradan alta gidiliyor. Burada bir şey yok. Burada dolaba bakalım. Aha, bu ne? Ice painting. Oo! Ödüm patladı be. Oha. Gördünüz mü? <laughs> Arkadaşlar üçüncü bir şeydeyiz. Üçüncü gündeyiz. Bakalım bugün de sağ çıkabilecek miyiz? Granny Frozen'dan. Granny, Granny Elsa kıyafeti giydirdik. <laughs> Çok ilginç ya. Hemen gidiyorum tekrardan. Kapı açılıyor mu? Açıldı. Burası da varmış. Ha, burada şey falan var. Arkadaşlar buradan gidemiyorum. Buradan gidersem ayağıma kapanacak ama. Hayır! İmdat! İmdat! Bir de buna yakından baksak mı acaba? Biraz incelesek, hani biz görünür olsak da şey olsak böyle görünmez olup bir de yakından bakalım, böyle yakın çekim yapalım nasıl kıyafeti. Evet arkadaşlar, bir hayat modunda oynamaya çalışacağım. Yani bakacağım bakalım beni görmüyor değil mi şu an? Görmemesi gerekiyor, öyle düşünüyorum. Bir bakayım yakınında. Nerede? Bir görseydik onun yüzünü güzel olurdu. E sanırım bunda galiba bu modda yok galiba. Gizli dolaplar falan var, geçişler var. Buradan yatağa. Hı, buraya gidebiliyoruz. Hayalet modu dediği olay bu galiba. Kapının içinden geçtim az önce, fark ettiniz mi? <laughs> Ama kendisi yok galiba bunu. Kendisini görseydik iyiydi ya. Buradan alt kata gidiyor. Alt katta neler var? Ha, burada şeyler gözüküyor. Hep. Oo, burada bir şeyler var. Bir şey. Oo, bayağı alt kata gidiyoruz yalnız. Bayağı gidiyor. O araba var. Burada bir giriş var. Sauna gibi. Burada shotgun var. Ha, burada silah falan var. Burada bu kitap var. Değişik. Yani farklı farklı şeyler var galiba. Evet arkadaşlar, Granny'yi size tanıtmış olduk. Granny Frozen. Elsa Frozen arkadaşlar. Süper. <laughs> Gördüğünüz gibi tipe bakar mısınız? Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Granny Elsa Frozen, yani Elsa kıyafetiyle size tanıtmış olduk. Deli kadından, deli neydi bu? Çılgın deli bir şeyden kaçıştı galiba. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.